Ah be, nasıl yaptık onu biz ya? Bir daha deneyelim.
Tamam, deneyelim bakalım. Üst üste fırfır kaydırabilme operasyonumuz.
Çok güzel. Koymaca.
Deneme bir başarısız.
Akay hadi yaparsın. Şöyle düz dur. Ah be.
Hadi be.
Hep olmuyor.
Ah, yine olmadı be. Evet, dur dur Aka, bir daha baştan at.
Hadi.
Çok fazla gelme Bergüzar. Ha, yeterli.
Tamam.
Yeter.
Bir tane daha tamam.
Ha, tamam yeter.
Tatil falan.
Evet.
<gasps> Baba çek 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 çek.
Helal. Helal. İşte bu.
Baba anne anne.
Yakaladık. <laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Babam değişik.
İş, işsizlikte gelinen zirve.
Benimki bir de hala dönüyor ya.
Çok iyiydi ya.
Çok değişik.
Aferin çocuklar, bravo. Bir şampiyon Fenerbahçe alayım sizden.
Şampiyon Fener sarı lacivert şampiyon Fener.
Karışıyordu işin gücün.